Selam millet. Bugün sizi Springfield'ın en komik ailesiyle tanıştıracağım için çok heyecanlıyım. Eğer hiciv ve mizaha düşkünseniz doğru yerdesiniz. İşte karşınızda Simpsonlar, Springfield gibi tuhaf mı tuhaf bir kasabada yaşayan sıradan bir işçi sınıfı ailesi. İlk olarak yerel nükleer santralde çalışan sakar, çörek aşığı baba Homer Simpson var. Çok zeki olmasa da altın gibi bir kalbi var. Sonra, ikonik mavi saçlarıyla her zaman sabırlı anne Marge Simpson var. Hayat ne kadar kaotik olursa olsun, bu çılgın aileyi bir arada tutan ve her şeyin yolunda gitmesini sağlayan kişi o. Ardından her zaman başını belaya sokan yaramaz on yaşındaki muzip Bart Simpson var. Kasabada kaykayıyla dolaşırken veya Müdür Skinner'a oyun oynarken Bart'ın maskaralıkları her zaman eğlendiriyor. sekiz yaşındaki dahi ve saksafon virtüözü Lisa Simpson aileye zeka ve tutku katıyor. Her zaman adalet ve eşitlik için çabalıyor ve sık sık kendini kasabanın geri kalanıyla anlaşmazlık içinde buluyor. Ve son olarak, çoğunlukla ikonik emziğiyle iletişim kuran, ailenin sevimli bebeği Maggie Simpson'ı unutmayalım. Boyu sizi yanıltmasın, Maggie'nin de kahramanlık anları oldu. Simpson'ları bu kadar özel yapan şey, modern hayatın tuhaflıklarını ve absürtlüklerini komik ve bazen de buruk maceralarıyla yansıtma yetenekleri. Politikaya dair hicivlerden iç ısıtan aile anlarına kadar bu dizide her şey var. Eğer iyi bir kahkaha ve biraz da sosyal eleştiri arıyorsanız, Simpsonlara mutlaka göz atın. İnanın bana pişman olmayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Daha fazla eğlenceli içerik için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.